La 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 la. Bugün hava ne kadar güzel, ne kadar güzel. <laughs> Ta ki sizi görene kadar.
Sizi karşımıza Allah çıkardı. Bize yardım etmelisiniz zombiler.
Ne oldu hoparlör kafalar, neye ihtiyacınız var?
Buradaki kapağı görüyor musun?
Ana eski püskü kapaktan bahsediyor herhalde. O ne be? Açılıyor. E bunda hiçbir şey yok.
Çünkü bize bir sığınak inşa etmelisiniz. Titan hoparlör kafayı için bir sığınak yapacaksınız, anladınız mı? Titan televizyon adamlar yolda bizim için geliyorlar.
Ana bu bizi niye ilgilendirsin ki? Yürü gel gidelim oğlum, boş ver bunları. Bir de başımızı bunlarla mı belaya sokacağız?
Artık belanın içine girdiniz bile. O titan televizyon adamlar sizin için de gelecek.
Ne?
Onlar çok değişti, çok güçlendiler.
Ne? Ana biz ne alakayız be?
Ya bize katılırsınız ya da ölürsünüz.
Baba bence sığınağı yapmalarına yardım edelim. Belki de kurtuluruz.
Her yerde beni arıyorlar. Bir yere sığınmak zorundayım. Hoparlör kafalar, hala sığınağı yapamadınız mı? Patron biz nereden bilelim sığınak yapmayı? Bu iki zombi yapacak. Demek sığınağımızı siz inşa edeceksiniz ha?
Ee, evet, eğer izin verirseniz.
Beni bu ormanın derinliklerine hemen gömün, anladınız mı? Sığınağı tamamlayın, o sığınağa girmek zorundayım.
Tamam be, aceleye getirme ama bizim hiç malzememiz yok, nasıl yapacağız?
Elmas sandıkta her şey var.
Ana harbiden de varmış. Gerekli malzemeleri alıyorum. Bunlar şimdilik yeterli olur. Ana lütfen bizi rahatsız etmeyin. Sığınağınızı yapmaya ahanda başladık. Şuradan çekil bakayım.
Niye ittiriyorsun be, ben çıkardım.
Kalın olduğunuz yerde. Baba daha da ineyim mi derine? İn oğlum in, yerin dibine kadar ineceğiz işte. Yeter mi bu kadar titan hoparlör kafa?
Yeter yeter, yerin dibine indiniz işte.
Tamam ama ben bir dakika bir tık daha inmek istiyorum. Şimdi buranın alanını büyüteceğiz arkadaşlar. Çünkü burası aynı kutu gibi oldu. Oğlum bir dakika çekil. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tamamdır. yedi blokluk bir genişlik gayet iyi. Baba bu sığınağın birazcık daha aşağıda olması gerekmez mi? Sığmaz ki hoparlör kafa. Doğru diyorum be. Anca buraya şu normalleri sığar ama titan hoparlör kafa sığmaz. Bir dakika arkadaşlar. Onun sığabilmesi için birazcık daha derine inmek zorundayız. Tamam, herhalde şimdi sığar.
Ee, bir dakika, genişlik iki, üç, dört. Bir tık daha genişletelim. Şimdi buradan dümdüz ilerleyeceğim. Artık alanımız birazcık ferahlaşsın. Oğlum sen merdivenleri yerleştirsene. Ne bakıyorsun öyle aval aval öküzü trene baktığı gibi.
Sen bana bir şey demedin ki.
Ee, doğru dedin la, pardon. Şimdi arkadaşlar bu alan bence yeterli. Herkes sığabilir. Baksanıza ben bile sığıyorsam herkes sığar.
Sen o kadar büyük müsün ki?
Görmüyor musun la? Bu dünyadaki en büyük benim.
Heh, güleyim de çatla.
Ne diyorum be? Sen bir merdivenini tamamla. Şimdi arkadaşlar zeminimizi katman kayasından yapacağım. Duvarlarımızı ise elmastan yapacağım. Bu sayede sığınağımıza kimse giremeyecek. Şurayı da altın yapacağım. Tamamdır. Oğlum nasıl oldu?
Ya merdivenimi bozmasana.
Oğlum pardon be, özür dilerim. Titan hoparlör kafa sığınağın ilk aşaması bitti. Seni şimdi de sığınağa götürebilirim. Aa, çok ağırsın be.
Baba ben de onun askerlerini koyuyorum.
Tamam oğlum tamam. Anda sığınağını nasıl buldun?
Çok güzel. Beni kimse burada bulamaz.
İnşallah ana dua et. Oğlum diğerini de getir.
Baba sen sığınağın içine gizli odalar koysana.
Ha doğru dedin. Ana ben şimdi sizin için buraya gizli depo yapacağım. Bu deponun içinde yiyeceğiniz, içeceğiniz, her şeyiniz bulunacak. Bir dakika.
Arkadaşlar şimdi hazırsanız artık sığınağımızı gizleme vakti. Sığınağımız bu şekilde çok açık olduğu için herkes tarafından görünüyor. Bu sığınak artık kamufle olacak. Gördüğünüz gibi her tarafı ağaç yapacağım. Gören herkes burayı orman sanacak. <laughs>
Şurayı şöyle birazcık derinleştireceğim arkadaşlar.
Sen ne yapıyorsun be orada?
Görmüyor musun? Sizin için yiyecek içecek deposu yapıyorum.
Başlatma yiyeceğinden içeceğinden, sen bizi koru yeter.
Sizin karnınız acıkmıyor mu?
Yo.
Ben yine de koyayım. Ana ne olur ne olmaz. Belki gece uyanırsınız, acınızdan ölebilirsiniz. Ben bu riski alamam. O yüzden şöyle bir kapatalım arkadaşlar şurayı masla. Şurayı da şöyle sığınak kapısını koyduk mu? İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi gizli depoyu yaptım. Nasıl buldunuz?
Oo süper, şimdi yemekleri koy.
Ana demin sen acıkmadığını söylemedin mi be?
Acıktım şimdi.
Ben biliyordum acıkacağınızı. Oğlum sen ne yaptın dışarıya?
Bak baba ben burayı gölet yapacağım.
Ana sandıkları ne yapıyorsun be?
Dur bir karışma, burası artık gölet, sığınak değil.
Ee?
Vay vay vay. Sen buraları iyi gizlemişsin oğlum. Aferin. Kimse burada sığınak olduğunu anlamaz. Ben de hemen şu ev eşyalarını alayım arkadaşlar artık. Ama bir dakika. Önce şu gizli depomuzu bir yiyecek içecekle dolduralım arkadaşlar. Aha da bakın burada bizim e, meyvelerimiz var. Mısır, havuç, elma ve muz. Seversiniz değil mi la meyveyi?
Severiz severiz, doldur sen.
Tamam be, dolduruyorum. Ana bir de aç göze bak, doldur diyor. Eh bu kadar meyve yeter ana, geri kalanı kokmasın, onları sonra koyarım. Şimdi şu yatağı, tuvaleti, şu eşyaları alalım. Ee, siz üç kişi olduğunuz için ilk yatağı buraya, ikinci yatağı şuraya, üçüncü yatağı da buraya koydum. Sizin için üç tane de tuvalet.
Dur! Tuvalet koyma sakın, kır onları hemen.
Ee, ne oldu be?
Sen dalga mı geçiyorsun benimle? Benim düşmanım sikibidi tuvalet, bilmiyor musun? Tuvaletten çıkar gelir şimdi.
Ha pardon, kusura bakma ana, bilseydim koymazdım tuvaletten. Ben de şu resim defterini koyayım ana, burada resim çizersiniz belki. Ofis koltuğu, ofis masası. Size çok şahane bir şey getirdim. Aha da televizyon.
Hemen kır o televizyonu da.
He, niye kırdırdın be?
Titan televizyon adam da benim düşmanım.
Eee, düşmanın mı? Ana ben sizi dost biliyordum.
Zaten onlar benim peşimde keriz.
Ana ben ne koyacağımı şaşırdım. Her bir şey bir şey buluyor bu da. Neyse ee, ben buraya bir heykel koydum. Telefon. Telefondan bir şey olmaz değil mi la?
Yok olmaz ondan.
İyi güzel, bir şeyden de bir şey olmuyor. Şuraya soğuk içecekler. Ana tuvalet koymuyordum. Anda buraya bir tane su gibi bir şey koydum. Ana size iki üç tane çiçek. Şuraya bir tane de akvaryum. Askılık. E başka ne koyayım? Bir de şunu koyayım. Tamam. Daha başka bir şey istiyorsunuz mu?
Yeter be, her şeyi koydun.
Dur be dur, daha koymadığım bir şeyler vardır illaki. Oğlum sen ne yaptın?
Baba ben burayı orman yaptım. E, ağaçları diktim. Daha ne yapayım?
Ben de bir sandığa bakacağım, koymadıklarım var mı? Aa bir dakika, ben kamera sistemini yapmadım. E, monitör, ışık. Bunları ben nasıl unuttum? Eşya kutusu, şunları da hemen koyalım. Bunlar bir sığınak için vazgeçilmez. Şimdi ben bu kameraları dışarıya koyacağım, tamam mı? Eğer birileri gelirse içeriden göreceğiz, tamam mı?
İyi düşündün zombi, aferin, akıllı zombiye benziyorsun sen.
Tabii akıllıyım, sen şu gözlere baksana.
Pek de bir şeye benzemiyorsun ama neyse.
Ne diyorsun be? Seni o kadar koruyoruz.
Şaka yaptım be şaka, hadi şu kameraları yap.
Baba biraz da bana versene.
Al oğlum sen şunları. Şimdi acaba bu titan televizyon adamlar nereden gelebilir? Herhalde buradan gelebilirler.
Bir dakika, şuraya ben bir kamera koyacağım da oğlum sen bu ağaçları nasıl koydun be? Şuraya bir tane gizli kamera koydum. Şuraya da bir tane koydum. Biraz da şöyle içeriği çeken bir kameramız da olsun. Tamamdır. Bu da son kameram olsun. Ana dört tane aktif kamera bence yeterli olur. Baksanıza her yeri full H D bir şekilde izleyebiliyorum.
Baba şuraya baksana, bu sığınakta kimse bizi bulamaz.
Evet oğlum, sayende artık burası tamamıyla ormana bürünmüş bulunmakta.
Hadi sığınağa girelim baba, başka işimiz kalmadı.
Haklısın oğlum, doğru diyorsun. Artık sığınakta bekleyeceğiz. Kendimizi ne zaman güvende hissedersek o zaman çıkarız. Titan hoparlör kafa sığınak an itibariyle hazır. Başka bir şey istemiyorsun değil mi?
Yok, istemiyorum. Beni Titan televizyon adamlar bulmasın yeter.
Bulamayacaklar, sen merak etme.
Ben burayı orman yaptım, artık orman burası.
Aferin sana küçük. Televizyon adamlarım hala bir haber yok mu?
Patron, araştırmalarımız devam ediyor fakat hala titan hoparlör kafanın izini bulamadık.
Ben de dört gözle her yere bakıyorum ama hiçbir yerde yoklar. Yürüyün şu ormanın içine girelim, belki oralarda saklanıyordur.
Patron, buraya gelmemizi istedin de burada hiçbir şey görünmüyor ki.
Frekanslarıma göre buradan bir sinyal alıyorum. Burada olmalılar.
Patron deli deli konuşma, burası orman be.
Bu ağaçlar normal değil. Burada radyasyon var.
Bayağıdır sığınaktayız ana, ben bir dışarıya bakacağım.
Ben de geliyorum baba.
Gel bakalım oğlum, belki de dışarısı güvenlidir, çıkarız şimdi.
Aa, baba kapat kapat.
Burada birileri var patron. Aa, dışarıda birileri var, bir dakika. Kamera kayıtlarına bakacağım. Aa, o ne be?
Bu onlar! Bu Titan televizyon adamın askerleri gelmişler.
Şimdi ne yapacağız? Aa, sıkıştık burada, buldular bizi.
Sakin olun. Sizin için hazırlamış olduğumuz teçhizat sandığını açın.
Bizim için niye zahmet ettiniz ki? Kendinizi donatsaydınız keşke o silahlarla.
Konuşacağınıza eşyalarınızı kuşanın.
Tamam be tamam.
Oğlum sen git kendi sandığını aç. Ana bu ne be? Biz savaşçı mıyız? Biz normal küçük zombileriz sadece.
Boş konuşmayın. Gidin onları yok edin ve gelin.
Onları nasıl yok edek be?
Ben sana dedim baba dedim, gidelim dedim, gitmedin.
Oğlum ne yapayım? Korkuttular, yapacak bir şey yok. Neyse şunları bir korkutalım bakalım. Kapatsınlar kapısını. Televizyon adamlar durun, konuşarak anlaşabiliriz. Gelmeyin be.
Konuşacak bir şey yok. Titan hoparlör kafa burada ve onu bana vereceksiniz. Aa! Onu bize verin.
Baba bomba at.
Oğlum ben ne yapıyorum? Atıyorum ya işte. Aa, oha be, o ne be?
Ben Titan televizyon adamım ve Titan hoparlör kafayı sizden alacağım.
Onu size asla vermeyiz, duydunuz mu? O bizim dostumuz.
Zombi baba, küçük zombi, titan televizyon adam tam dibimde. Sana ulaştım artık. Kimseye sana yar etmem. Hayır!
Oğlum dışarıdaki tüm televizyon adamları öldürdüm. Seni de öldürdüm mü?
Öldürdüm babama, aşağıdan sesler geliyor.
Ne sesi be?
Seni geberteceğim.
Ha, televizyon adam!
Zombi baba, küçük zombi yardım edin.
Geldik çocuklar, geldik. Ana o ne be oğlum, at bombaları.
Beni durduramayacaksınız. Aa!
O ne be, önümü görmüyorum.
Titan televizyon adam neredesin? Çık ortaya.
Buradayım. Saldırın hoparlör kafalarım, gebertin şunu. Beni yok edemezsiniz.
Sen öyle san, seni geberteceğiz, al sana.
Sizi geberteceğim. Aa, ne yapıyorsun be? Senin gücün artık benim. Hayır. Sağ olun çocuklar, her şey için.
Ne demek Titan hoparlör kafa görevimiz. Evet arkadaşlar, umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Ekranın sağında ve solunda videolar çıktı. Tıkla tıkla. Sağda solda çıkan videolara tıkla tıkla. Tıklayıp izle. Hoşça kal. Bay bay.